Harika sorular. Aşağıdaki boşlukları uygun sözcüklerle doldurunuz. Dini tasavvufi halk edebiyatına nokta nokta da denir. Ne denir sevgili arkadaşlar? Tekke edebiyatı da denir. Şöyle sığmayacak edebiyatı ifadesini dışarıya yazmak zorundayım. Tekke edebiyatı da denir. Allah aşkını konu edinen, Allah'ı övüp ona yalvarmak için yazılan ve söylenen şiirleri arkadaşlar ne denir? Tabii ki ilahi denir. Bir bilgiyi de ben paylaşayım. En önemli kişisi Yunus Emre'dir biliyorsunuz. O da sorulabilir. Bektaşi şairleri tarafından söylenen tasavvufi şiirlere nefes denir arkadaşlar. En önemli kişisi Pir Sultan Abdal'dır. Dini inançlardan teklifsizce ve alaycı bir dille söz ediyormuş gibi bir izlenim taşıyan şiirlere şathiye denir. Aklınıza Kaygusuz Abdal gelebilir sınavda sorulursa. Devam edelim. Evet, insan ruhunun Allah'tan gelip tekrar Allah'a dönmesi. Bakın Allah'tan geldik, Allah'a dönüyoruz. Sanki böyle bir devir daim olur ya, hani devirden aklınıza gelsin. Devriyedir arkadaşlar, devriye. Devir kuramıyla alakalı. Tekke önderlerinin, pirlerin ve mürşitlerin tarikata yeni girenlere tarikatın adabını, derecelerini öğretmek amacıyla yazdıkları öğretici şiirler biraz daha böyle sanki nasihat veriyormuş gibi öğretici şiirler, didaktik şiirlerdir. Bunlara da biz ne deriz? Nutuk ismini veririz. Böyle yaptığımızda istediğiniz puanı elde etmiş olursunuz. Evet, güzel bir sınav sorusu. Aşağıdaki yargılar doğru ise yanına D, yanlış ise Y yazınız. Dini tasavvufi halk edebiyatı İslamiyet'in ve tasavvufun etkisiyle ortaya çıkmıştır. Dini tasavvufi tabii ki de İslamiyet'in etkisi var. Dolayısıyla Denizli şıkkımız yani doğru. O yüzden D, Denizli şıkkı, hemen şıkka gitti aklım. D doğru. Dini tasavvufi halk edebiyatının kurucusu 12. yüzyılda Doğu Türkistan'da yetişen Yunus Emre'dir diyor sevgili arkadaşlar. Hayır, Ahmet Yesevi'dir. Dolayısıyla bu yanlış. Dini tasavvufi halk edebiyatında Allah, insan, felsefe, doğruluk, ibadet gibi konular işlenmiştir. Doğru, dini tasavvufi adı üstünde. Dini tasavvufi halk edebiyatının dili aşık edebiyatına göre ağır, divan edebiyatına göre sadedir. Bu son derece doğru arkadaşlar. Aşık edebiyatı çok sade zaten biliyorsunuz. Aşık tarzı halk edebiyatı. Dini tasavvufi biraz daha ağır ama divan edebiyatı çok daha ağırdır. Dolayısıyla buna doğru diyeceğiz. Dini tasavvufi halk edebiyatı Anadolu'ya 16. yüzyıldan sonra gelmiştir. Yanlış arkadaşlar. 16. yüzyıldan sonra gelir mi? Zaten divan edebiyatı 13 ile 19. yüzyıllar arası. O yüzden bu yanlış. Devam edelim. Dini tasavvufi halk edebiyatında hem aruz hem hece vezni kullanılmıştır. Doğru arkadaşlar. Yani halk edebiyatı olduğu için hece kullanılmış gibi düşünebilirsiniz ama aruz da kullanılmıştır. O yüzden bu da doğrudur. Cevabım bu şekilde olur.
Harika bir eşleştirme sorusu olmuş. Aşağıdaki bilgileri karşılarında verilen terimlerle eşleştiriniz. Şimdi arkadaşlar Hoca Ahmet Yesevi deyince aklımıza Divanı Hikmet gelecek. Hikmet türündeki şiirlerini topladığı eser. Yunus Emre deyince Nasihatler kitabı, Risaletün Nusiye gelecek arkadaşlar. Buraya da 2'yi yazıyoruz. Hacı Bektaşi Veli Bektaş, Makalat. K'lerden belki çağrışım yapar. Makalat gelecek aklımıza. Tamam. Devam edelim arkadaşlar şimdi. Eşrefoğlu Rumi deyince aklımıza ne gelecektir? Müzekkin Nüfus gelecektir. O yüzden buraya da 6'yı yerleştirmiş oluyoruz. Devam edelim. Niyazi Mısri deyince Mevaidül İrfan gelecek arkadaşlar. 5. Kaygusuz Abdal deyince de Budalaname gelecek. 4. Böyle yaptığımızda yine istediğimiz puanı almış oluruz.